Tamam. Kordonun sonuna kadar sıfır el. Bu arada video başlangıcı yapamadım. Bu videoda sıfır elle kordonun tamamını bitireceğiz. Yanımda da Toprak var. Ya konu... Oh yeah. Beyler, yaklaşıyoruz. Hala da sıfır elim bu arada. Bak, tek elimde burada, diğer elimde de kamerayı tutuyorum. Önümde de Toprak var. Toprağa bir zoom atalım. Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Çok az kaldı. Burası biraz riskli. Toprak, tutma sakın. Abi, bir dakika. Teşekkürler. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Ve bit, bit, bit. Arkadaşlar, video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bisikletle başka videolar da gelecek bu arada, haberiniz olsun. Burada da Toprak var. Toprak'ın kanalında şuralara bir yerlere koyarım. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.